Zafer Şahin, Milliyet Gazetesi. Muhalefetin cambaza bak oyunu. Her yönüyle Türkiye tarihinin en karanlık dönemiydi 90'lar. Verdimse ben verdim deyip geçiştirilen yolsuzluklar, faili meçhuller, beyaz taros hikayeleri, birbiri ardına kurulan ama hiçbir derde deva olmayan koalisyon hükümetlerinin sebep olduğu siyasi ve ekonomik istikrarsızlıklar. Mafyanın devlete egemen olduğu, gerek görüldüğünde ülkenin başbakanını bile darp ederek hükümetleri hizaya çektiği kaotik bir dönem. Dağılma işaretleri veren altılı masa, son bir ayda yaşanan gerilim ve artık gizlenmeyen kavgalar buram buram 90'lar kokuyor. Masanın iki büyük ortağı daha iktidara gelmeden belediyeler üzerinden ihale kavgasına tutuşmuş durumda. Rant kavgası o kadar büyük ki en büyük ortağın genel başkanının mezhebi bile tartışma konusu haline getirmekten çekinmiyor. İkinci büyük parti. Gönülden Cumhurbaşkanı adaylığının geçtiği havada uçan kuşların bile bildiği belediye başkanları kendilerine kapıları kapatan genel başkanlarına karşı küçük partinin lideriyle dirsek temasında. İhale kavgasının tam da bu süreçte kopması asla tesadüf değil. Belediyelerin millete hizmet için kullanılması gereken şehir rantı adaylık yarışında öne çıkmak isteyen başkanlar tarafından kan emici siyaset esnafına çökertmeye sunuluyor. Sabahtan akşama kadar meydanlarda, ekranlarda açlık ve yolsuzluk edebiyatı yapanlar bu kirli tezgahı bildikleri halde susuyor. Çünkü hepsi aslında o ranttan pay alma derdinde. Tıpkı 90'ların siyaset ve medya figürleri gibi. HDP üzerinden yürütülen son tartışmada da aslında bir cambaza bak oyunu. 90'larda şeriat geliyor, laiklik tehlikede diyerek bankaları soydular. Bugün de sözde karşı oldukları HDP üzerinden aynı oyunu oynuyorlar. Kimse de çıkıp madem HDP'nin olduğu masada yoksunuz, belediyelere atadığınız genel müdür, daire başkanı ve şirket yöneticilerini neden istifa ettirmiyorsunuz diye sormuyorlar. Ya da HDP ile beraber Libya tezkeresine neden hayır oyu verdiklerini sorgulamıyor. HDP'nin CHP'li büyükşehir belediyelerinde ne kadar etkili olduğunu herkes biliyor. Ama bu arkadaşlar bilmiyor, öyle mi? Geçiniz. Yıllardır tekrarlıyoruz. Altılı Masa'nın ve onlara dışarıdan destek veren HDP'nin tek amacı Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmektir.
HDP dışındaki partilerin Erdoğan sonrasına dair planları, programları yoktur. Onlar Erdoğansız Türkiye'de görevini tamamladıklarında okyanus ötesindeki planı devreye getirecekler. O plan Türkiye'nin 90'ların Türkiye'sine dönmesinden başka hiçbir şey değildir. CHP, İYİ Parti ve HDP arasında seçime kadar varmış gibi gösterilen kavga ve tartışmaların tamamı belediye rantının paylaşılmasında ortaya çıkan duygusal sorunlarla ilgilidir. Altılı masanın sakinleri masayı dağıtsalar da kendilerine çizilen istikametten milim sapmazlar. İmamoğlu takımından ayrı düz koşulara devam. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun işi zor. Bir taraftan Cumhurbaşkanı adaylığına canisiparane bir duruşla karşı çıkan gazeteci ve anketçilerle uğraşıyor. Diğer taraftan Ekrem İmamoğlu'nu kontrol altında tutmaya çalışıyor. Düşünün. CHP'nin televizyonu Halk TV bile Kemal Bey'in değil İmamoğlu'nun sözü geçiyor. İmamoğlu'nun son bombası kurduğu bir enstitü. Sözde belediyeye nitelikli ve kaliteli personel bulmak için görüşmeler yapılıyor bir enstitüde. Ama asıl amaç Kılıçdaroğlu sonrasında ekip kurmak. Eski milletvekilleri, belediye başkanları, akademisyenler, gazeteciler, sanatçılar. Hepsi tek tek aranıp görüşmeye çağrılıyor. Peki İmamoğlu neye hazırlanıyor? Yakın çevresine Kemal Bey aday olursa karşısına çıkmam ama masadan onay alamazsa beni kimse tutamaz dediği biliniyor. Günün sonunda aday olmazsa yedek planı da hazır. CHP Genel Başkanlığı'na yürüyecek. Tüm o görüşmeler, ekip kurma gayretlerinin takımdan ayrı düz koşuların sebebi bu. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.